Betül Çakmak değil, Betül Rende oldu.
Evet! Evet!
Çok teşekkür ederim. Sizi çok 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 seviyorum.
Berfu'ya abone olmayı unutmayın.
Yani regliyim diye mi böyle oldum diyeceğim ama yok yani. Efendim bu kız durdurak bilmedi ve her hafta vlog atmaya devam etti. Bu hafta çok canlı geçecek bir vlogdasınız şu anda. Şimdi Betül'ün bekarlığa vedasına gidiyoruz. Bir teknede gerçekleşecek bu veda. Betül'ün bize bir dress code verdi. Dedi ki nude giyinin. Nude giyinin derken biz orada böyle bir nude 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 nude. Neyse bir şekilde nude parçalar bulmaya çalıştık gibi oldu. Ben de bir elbise giydim ama evden çok hızlı çıktığım için size elbisemi gösteremiyorum. Çünkü geç kalırsak tekne kaçar ve sadece tekne kaçmaz.
Betül bizi suya atabilir.
Betül bizi suya atmayı bırak. Betül bizi neler yapar. <laughs> Evet dostlarım, Ezgi Hanım burada araba kullanıyor. İrem Hanım bakar mısınız bir güzelliğinize görelim.
Bir önceki vlogda arkamdan konuştuklarınızı izledim. Ben bu kamerayı çalıp biraz gerçeklerden bahsedeceğim bugün. Umarım koyarsın.
Koyacağım, koyacağım.
Sen de eğer şu kadar yiyorsa koyarsın. <laughs>
Neyse kızlar yalanı dolanı bıraktığı noktada onlarla konuşmaya devam edeceğim. <laughs> Şimdi de Diloş'u almaya geldik. Vay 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 vay. Pırıltılı eteğiyle Dilara Hanım'ı görüyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ay hoş buldum.
Ay. Evet, Dilara telefonla konuşuyor. Sonra tekrardan sizinle bağlanırız. Evet şimdi arabadan indik. Gerçekten o kadar tam saatinde geldik ki. Ya 1 dakika 2 dakika falan oynamıştık. Şimdi bakalım kızlar nasıl giymiş, size onların kombinlerini göstereyim. Şöyle bir tıkır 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 tıkır, gayet güzelsiniz, çok tatlısınız. Size bakıyoruz. Tıkır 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 tıkır. Siz de gayet şıksınız. Size bakıyorum. Şıkır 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 şıkır. Siz bugün şıkır şıkırsınız.
Ben bugün şıkır şıkırım ama yok oldum.
Hayır. Çok güzel olmuş.
Evet. Ay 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 ay.
Vay vay vay, ne kadar güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Siz kendiniz gösterdiniz diye düşünüyorum.
Gösteremedim ama düşmeyin.
Gelin, çok güzelsiniz.
Ay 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 ay, merhabalar merhabalar, bir öpüşelim. Oh. Oh.
Ayağımda 13 santimlik topuklularım var bu arada. Gösterip gösterdim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Harika görünüyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok heyecanlıyım ve duygusalım da aynı zamanda çünkü çok güzel bir duyguymuş. Hani herkesin senin için geldiğini görmek çok çok güzel, çok özel bir duyguymuş. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Hani çok düğün yapmak çok zor. Evlenmek aşırı zor, çok pahalı. <laughs> Ama sevdiğin insanların yanında olması buna değiyormuş. Böyle değil mi?
Bakayım mı be? Bakayım mı be?
Berfum, senin tabağı iki kişilik ya.
İki kişilik. Geliyor abla hemen. Sen 4 tane yersin. Hey, böyle dur şey yapıyorlar.
Hadi hadi.
Haydi öne.
Berfu'nun kamerasını aldım şu an. Güzel ben bu arada. Beni hiç tanımayanlar varsa kendimi hemen tanıtmak isterim. Şöyle güzel bir yerdeyiz. Açık bir havadayız. Bekarlığa veda kutluyoruz ama sanki kamerayı ben netleyemiyorum. Berfu bunu böyle paylaşırsan çok üzülürüm <laughs> bu arada. Her Türk genci en yakın arkadaşlarının fotoğrafını çekmekle mükelleftir. Şu an onu izliyorsunuz. Bakın Berfu tüm sorumluluklarını yerine getiriyor.
Bakın Betül ne hazırlamış. Şimdi kızlara tek tek taktırıp bir dans ettireceğim. Nasıl duracak çok merak ediyorum. Alper'im çok özür dilerim.
Merhaba küçük kız kardeşim Berfu.
Bir dediğimde maskeni çıkar.
Biz normalde duruyoruz.
Evet.
Content creator be.
Ben
Çok iyi görüntü ya.
Ben şu an Amazon ormanlarındayım.
Bak bu ne?
Gerçekten her biriniz benim için çok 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 önemli insanlarsınız. Zaten bazılarınızla senelerdir tanışıyoruz. Çok yeni tanıdığım ve çok sevdiğim, hani burada olmanızdan dolayı çok mutlu oldum. Kişiler de burada. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Sizi çok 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 seviyorum. Çok değerlisiniz benim için.
Hep mutlu ol! Şu an Bride'ı tamamladık. Çok güzel geçti.
Evet.
Betül çok güzel olmuş. Her şey okeydir. Çok yorulduk. Deniz yordu. Bir de deprem oldu. Çok korktuk yani.
Evet, o olmuş.
Deniz nasıl sallandı öyle?
Herkes aramış.
Sen gördün mü?
Ben hiç
Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün benim için büyük gün arkadaşlar. Çünkü YouTube'a o geçen gün bahsettiğim sürpriz iş için ilk çekimimiz var. Çok heyecanlıyım. Size biraz biraz neler olduğunu, ne tarz bir çekim olduğunu gösteririm diye düşünüyorum. Tabii ekip de eğer izin vermiş olursa. Dün maalesef ki Balıkesir'de bir deprem yaşandı. Sonrasında kızlarla biz de birazcık açıkçası korktuk. O yüzden dedik ki bugün hep birlikte uyuyalım. Şimdi uyandık, evde hazırlandık ve yanımdaki arabada Ezgi var şöyle. İrem de bize kahve almaya gitti. Kahvelerimizi alırız, sonrasında da yola çıkarız. Bakalım, ay görseniz var ya neler olacak neler. Mesela bakın arabada böyle bir kanat var.
Acaba neden? Evet, günaydın Ezgi Hanım.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Hayır mı bakacağız? Biz uyandık ama sabahın şerifleri hayır mı bakacağız? Bir kahve içersem her şey hayır olabilir.
Evet, benim de çok ihtiyacım var şu an.
Her şey İrem'in bir kahve getirmesine bağlı arkadaşlar. Şuradaki akan şeyler şarap mı peki sence?
Ay evet.
<laughs> Ağlayacağım.
Ya ne oldu biliyor musunuz? Bunu anlatmak istememiştim aslında size ama anlatayım. Güzel de utanır mı sanmam. <laughs> Dün biz hep birlikte çıktıktan sonra Betül'ün Bride'ından arabaya bindik. Arabada da şişe şarap vardı. Bir tane böyle bir şişe şarap ama yarım yani. Ve Gizay'ın elindeyken bu arabaya teşrif etti. Sonrasında Gizay'ım sağ olsun, o da aynı benim gibi sakardır. Arabaya bunu bir döktü. Arabanın içi, sabah uyandık, arabaya bindik ya. Böyle bir şarap kokusu olamaz. Şuraya bakın çünkü anlayacaksınız. Şuraya bakın, burası full şarap lekesi. Neyse güzel, buradan sana sesleniyorum. Anladın sen beni. <laughs> Evet, dudak kombomu gösteriyorum. İlk önce MAC'in bu Cool Spice dudak kalemini kullandım. Şöyle çerçeveledim. Şimdi dudaklarıma da bu Kiko'nun lip gloss'unu uygulayacağım. 3D Hydra Lip Gloss diye geçiyor. Kaç rengi? 03 rengi. Bakın o kadar güzel duruyor ki. Baksanıza. Bu kanal geldiği gibi size 3 düğünle çıkaracaktır. Bunun için tabii ki biliyorsunuz ki elbiseler, aman yok makyaj, yok saç, yok ayakkabı da ne olsun şöyle olsun falan. Aman kadın olmak da zor be. Damatlar ne yapıyor? Ne yapıyor? Bir tane damatlık ayarlarını veriyor. Ay bu olur diyor. Hemen giyiyor çıkıyor. Onda da maddi kısım zordur tabii de. Olsun. <laughs> Biz şimdi ofise doğru gidiyoruz. Sabah sabah anksiyete tuttu bende. <laughs> Evet, şimdi ofise geldik. Set hazırlıkları tam gaz devam ediyor. O kadar güzel şeyler oluyor ki. Orhan abi tam göstermiyorum ama şu arada tam sen varsın. Ucundan ya, ucundan. Yayınlanana kadar ucundan göreceksiniz. Yoksa sonrasında olacak bir şeyler. <laughs> Sen de gel ucundan. Ya bak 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 bak. Peri kızı ya.
Victoria's Secret mankeni olacağım derken ruhsara dönüşüm.
Evet, bahsettiğimiz YouTube'daki format için harika şeyler geliyor diye bahsetmiştim. Hüseyin amcacığım da bana eşlik edecek bu formatta. Çok güzel şeyler geliyor.
Evet, çok
Bir de burada bal şekerimiz var. Emine Su da burada. Bu da bize eşlik edecek. Kendisi güzel bir konuk.
takip etmeyi unutmayın.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. Bakalım neler olacak.
Harika şeyler olacak.
<laughs>
Arkada kameramız var ya, kayıtlı olacak.
Selamlar.
Merhaba.
Bizim cihaza bak. Monitöre.
Gayet güzel gidiyor. Emine Su inanılmaz enerjik. O bir güzel.
Fazla.
Onun dışında çok güzel gidiyor bence.
Çok iyi.
Çok iyi bir format geliyor gibi. Değil mi?
Görüntüler inanılmaz.
Sevgili Berfu ve 51 Prodüksiyon ailesi, bugün birlikte bambaşka bir sayfa açıyoruz. Berfu'nun pozitif enerjisi ve 51 Prodüksiyon'un yaratıcılığı birleşince ortaya çıkacak işin ilham verici olacağına hiç şüphemiz yok. Bu işbirliğinin sadece harika projeler değil, aynı zamanda birlikte güleceğimiz, öğreneceğimiz ve büyüyeceğimiz anlar getireceğine inanıyoruz. İyi ki bir aradayız, iyi ki bir yolculuğu birlikte yaşıyoruz. En güzelleri daha yeni başlıyor. Sevgiyle 51 Çiçek. Ağlayacağım.
Affedemem hayır, sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Çok yoruldum arkadaşlar, yani çekim bitti. Emine Su'yla muhteşem bir çekim gerçekleştirdik. Ve çekimin detaylarını size anlatamıyorum şu anda ama yani ne zaman paylaşırız acaba? Ne zaman? Bekleyin. Çok yakında ama çok güzel bir videoyla geleceğiz.
Babaannenizin evinde kestane yiyormuş hissiyatı veren bir video izleyeceksiniz.
Aa evet. Böyle bir sıcaklık yani.
Nasıl bir betimleme?
Böyle bir sıcaklık olacak izlediğinizde programı. Bu bir program olacak bu arada. Bunu söylemiş olayım. Şimdi de Emine Su'yu evine bıraktık. İrem, ben, Ezgi Kuzguncu'ya geldik. Dedik ki hazır Kuzguncu'ya gelmişken birer dondurma yiyelim. Ve dondurma yemeye geldik. Merhabalar. Limon sorbe var mı acaba? Damla sakızı alabilirim. Ben damla sakızı aldım. Bir de çok teşekkür ederim. Bir de bisküvi çikolata aldım. Şöyle.
Şu böğürtlen değil mi?
Arkadaşlar Ezgi gelmeden söyleyeyim. Girdiğimiz dondurmacıda bir çocuk vardı. Ezgi'nin gözler çocukta bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı.
Acaba vişne mi alsam yoksa limon mu alsam, yok şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Birazdan da görürsünüz, su almaya gidecek.
Gerçekten gidecek. O anı çekeceğim. Göreceksiniz. Ben ne demiştim bir önceki vlog? O yanımızda yoksa onu gömmek zorundayız.
Aynen öyle. Bana yapıldı. Ağlayarak evde izledim.
<laughs> Ezgi su almaya gitti. Dışarıda.
Soğuk su lazım.
Arkadaşlar birebir plan işledi. Tıkır tıkır gidiyor.
Ama şifresini unutuyorum ya size bakınca.
Kartının şifresi.
Ha.
Afiyet olsun. Bir soğuk su iyi gelmiştir. İyi gelmiş.
Evet, gün sonu bildirim yapıyorum arkadaşlar. Kuzguncuk'tan da döndük. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bir de regle oldum. O yüzden o kadar ağrım var ki anlatamam yani. Şimdi eve gidip bir güzelce oturup dinlenmek istiyorum. Çiçeklerimin güzelliğine bakın ya. Birazdan evde açarım tekrardan. Galiba bu kadar yorgun olmamın sebeplerinden bir tanesi de regle olmam. Ve bugün reglimin ikinci günü. Normal şartlarda çok ağrılı bir regli sürecim olmuyor. Ama bu ay gerçekten çok zorladı. İkinci günümdeyim ama galiba üşüttüm ya. Hani olabilir. Artık bu saatten sonra dinlenme günü olarak kabul edebiliriz. Zaten saat kaç? 10.30 olmuş. Şimdi Instagram'da biraz takılırım. Netflix açarım. Ya da Netflix'te böyle komik saçmalık bir dizi bulabilirim. Gençlik dizisi. Seviyorum öyle salak gençlik dizileri. <laughs> İspanyolca diziler oluyor. Hiç biliyor musunuz bilmiyorum ama o İspanyolca dizilerin konuları o kadar böyle garip ama ilgi çekici, çıtır çerez geliyor ki bana, çok seviyorum. <laughs>
Faltar tanto.
Tecnología más avanzada para su.
Ay valla iki bir şeyler izleyeyim dedim Instagram'da. Allah'ım ülkenin durumu o kadar karmaşık ki. Bitmiyor ya. Hiç dert bitmiyor, tasa bitmiyor, sorun bitmiyor. Bu vlogu mutlu mutlu izlemek için moraliniz düzelsin diye açıyorsunuz biliyorum ama hakikaten ülke moralimiz güllük gülistanlık takılacak gibi değiliz ya. Yani regliyim diye mi böyle oldum diyeceğim ama yok yani. Keşke sadece regliyim diye böyle olsam ama. Neyse, öpüyorum sizi. İyi geceler, sabah görüşürüz. Günaydın. Bugün Alper'le Betül'ün nikahı var. Şimdi hazırlandım. Daha doğrusu kıyafetimi giydim. Şöyle bakın, kıyafetimi hatırladınız bence. Yani bu şekilde giyindim. Sade bir makyaj yapacağım. Şöyle hızlıca. Ya boğazıma deodorant takıldı be. Öf! <coughs> O zaman müzik dinleyerek makyajımıza devam edelim. Tutsaydın elimi, son arzum nedir diye ayrılığa unut beni lütfen. Geçirme. Evet, makyajıma bakın. Saçımı yapalım, sonra çıkalım. Şimdi hazırlandım, Burak'a çıkıyorum. Sonra oradan birlikte nikaha gideceğiz. Kombinimi de saçımı da göstereyim. Şöyle saçımı yukarıdan topladım. Burak beni arayıp arayıp darlayıp darlayıp durduğu için acele ediyorum. Ya ne kadar güzel gözüküyorsunuz.
Eyvallah. Herkes bizden daha güzel olmuş.
Ya sen Tinkerbell gibi olmuşsun ya. Ay, heyecanlısınız değil mi? Evet, şurada biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Evet, birazdan Betül Çakmak değil, Betül Rende olacak.
Vakit geçirmiş bir çifte Beşiktaş evlendirme dairesi yakışmıyor mu?
Çok az kaldı. Bir iki dakikası kaldı.
Peki atam çok güzel görünmüyor mu şurada?
Tamam. O zaman görüşürüz bir sonraki kısımda.
Atam inanılmaz değil mi?
Ona bir alkış.
Sevgili misafirlerimiz, değerli konuklarımız, bu güzel çiftimizin en mutlu, en özel ve en güzel günlerinde hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Adım Betül Çakmak.
Alper Rende.
Sayın Betül Çakmak, kimsenin baskısı altında kalmadan Sayın Alper Rende Beyefendi'yi eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet!
Bravo! Harikasın. Sayın Alper Rende hiç kimsenin baskısı altında kalmadan Betül Çakmak hanımefendi'yi eşiniz olarak, hayat arkadaşınız olarak kabul ediyor musunuz?
Evet! Son kez bağırıyorum.
Son kez bağırdım. Aynen öyle. İtaat et, rahat et.
Aynen öyle.
Sizleri karı koca ilan ediyor. Bir ömür mutluluklar diliyorum. Evet, gelin. Ayağa basacak mısınız? Bir bas bakalım. Ucundan olsa böyle.
Ay, çok kötü oldum arkadaşlar. Çok duygulandım. Ama çok güzellerdi ya. Çok güzellerdi. Evet, artık Betül Çakmak değil, Betül Rende oldu.
Evet, Rende.
<laughs> Evet, Rende. Şimdi ofise geldim. Bakın, ofiste bir meyve saatine denk gelmişim. Şöyle bir tabak hazırladım kendime. Kaynanam seviyormuş galiba. Buradan Deniz ablaya da selamlar. <laughs> Şimdi ofisten çıkıyoruz. Aynı kombindeyim böyle. Yemeğe geçiyoruz. Sizin kombinize.
Benim konverslerim.
Evet, harika. Size bakalım hanımefendi. Beyefendi şöyle kombin çek.
Şoförü Barış Demir'e vermek istiyorum. Yorgunum, makyaj yapacağım.
Ay haklısın. Hak verdim. Yeni toplantıdan çıktım çünkü. Saatlerdir. Bakayım.
Arkadaşlar bu kısık gözler ne demek siz biliyorsunuz. Uyku düştü.
Bedene. Allah rahatlık versin. Kalkıp gidene.
Abi çok kalabalıklar, inanılmaz kalabalıklar. Hangi birini alayım? Baksana abi.
Ya zaten bir tane 10 tane var be.
Eyvallah.
Onun cimriliğini bile mi yaparız?
Yüzünden cimri oldum, hale bak. Bak bak, bağırıyor, arkamdan bağırıyor.
Merhabalar, Berfu Baysan YouTube kanalı.
Evet, hoş geldiniz.
Bu nikah vlog mu?
Nikah vlog. Ha, karışık vlog.
Karışık vlog. Bir şey açıklık getirelim. Sen elbise denerken niye bana selam gönderdin?
Mertefe çok dalga geçiyor.
Bir elbiseye Mertefe bununla dalga geçer diye karar veremezsiniz arkadaşlar. Ben üzerinizde böyle bir baskı oluşturduğum için çok kötü hissettim kendimi izlerken o vlogu. Özür dilerim. Özür dilerim. Geçerdim.
Vay vay vay. Bakın şu güzelliklere. Bembeyazlar. Melek gibiler. Evet, burada da bir çiftimiz var. Nasılsınız efendim?
Abi ben biraz garip hissediyorum Berfum. Şimdi sizde de vardır. Biraz böyle ellerinizde büyüdü gibi bir tarafları oldukları için ben bir garip hissediyorum.
Duygusal.
Few minutes later.
Feyenoord'umuz elendi. Feyenoord'umuz elendi. Ah ulan Feyenoord.
Vlog mu?
Evet.
Berfu'ya abone olmayı unutmayın.
Aa, ay birim benim be. <laughs> Teşekkür ederim. Wow.
Abinin önünde mi öpeyim? Adam bakıyor bize burada ya.
Oğlum artık
Ay. Berk neredesin? Neredesin Berk? Berk neredesin? Neredesin? Tüm yaşananlar bir
Aşkımla yani Berfin burada olduğu için aşırı mutluyum. Aşırı. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Çok güzel bir duygu.
Ben daha şanslı hissediyorum.
İnsanın dostunun olması, böyle bir kız kardeşinin olması çok güzel bir duygu.
Ay.
Allah herkese nasip etsin.
<laughs> Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seni çok seviyorum. Sen de iyi ki varsın.
Her şey çok güzel olsun.
Çok mutlu ol.
İnşallah hep birlikte mutlu olalım. Yan yana olalım.
<laughs> Kurban olurum. Evet artık düğüne.
Evet, düğüne artık. Düğünde görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz. Bay bay.